Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da önemli bir konuyu ele aldık. Özellikle bizi etkileyen, engelleyen korku ve endişe üzerinde nasıl özgürleşeceğimiz üzerinde öz bilgiler paylaşacağım sizinle. Bu öz bilgiler bedenimden gelen akışlar, seslenişlerin deşifre edilip kayda alınıp sonra yazıya dönüştürülmesinden size ulaşıyor. Burada da Atom Başmaster'ım sevgili Zine Şeren'in büyük emeği var. Kendisine her zaman olduğu gibi teşekkürlerimi sunuyorum. Korku ve endişe. Korku yok canlar. Her şeyi bilen için korku yoktur. Bilinmeyen korku verir. Belirsizlik korku verir. Ama kontrol kuran için korku yoktur. Dünyada insanların en çok yaşadığı en temel korku ölüm korkusudur. Tamamen zihinde olmaktan kaynaklanır. Zihnin ötesine geçmeye başladığında ruhun yoğunluğunda ölüm diye bir şey olmadığını deneyimlemeye başlarsın. Reenkarnasyon yanılgısına düşenler, tekrar tekrar bedenleneceklerine inananlar, sizler kendinizi tutsak ediyorsunuz. Bu tamamen bir yanılgıdır. Lineer zamanın ötesine geçmek önemli. Şimdinin sonsuzluğunda her anda, her zerrede var olan için tekrar tekrar bedenlenmek diye bir şey söz konusu değildir. Ve dünyada çok fazla kaos var, karmaşa var. Sizler bu kaos içinde merkezinizde dengede kalmalısınız. Dengeden çıktığınız zamanlar olabilir, fark edin. Ve derin nefesler alıp verin. Buradayım, bedenimdeyim, yaşamda ve huzurdayım deyin. Yaşamda yarınlar kaynağın yoğunluğundan akan ışıkla yaratılmakta. Korku ve endişe senin yoğunluğunda kırılış yapar. Ve o enerjileri kontrol etmek, dönüştürmek esastır. Aslında korkuların çoğu sizden kaynaklanmıyor. Çoğu dışarıdan aldıklarınız. Kolektiften çektikleriniz. Bunu fark edin. Bunlar size ait değil. Size ait olanlar bilinçaltınızdan çıkan korku, kaygılar. Yine göreviniz onları serbest bırakmak, fark etmek, hissetmek ve derin nefeslerle bırakmak olmalı. Hiçbir şekilde yük taşımayın. Bunu pratik hale getirin. Hep söylediğimiz gibi yaşamın sorumluluğunu, yaşamın içindeki sorumlulukları almaya evet ama ağır yük taşımaya hayır. Sorumluluklarınızı içsel güçle, ruhsal gücünüzle gerçekleştirin. Bu söylemesi kolay, pratikte uygulaması çalışma, çaba ve farkındalık gerektiren bir durumdur. Ve bakın, Yunus gelmiş diyor ki, ben toprak olan, yaşam olan Yunus.
Türkü çağırıyorum. Yaşamlara, sonsuzluğa ve ben muhakkak ruhsal yoğunlukta çalışıyorum. Korku yok bana. Ete kemiğe bürünüp, Yunus diye görünüp, şu anda burada sizinleyim. Dertli idim ama artık dertler bitti. Pek çoğunuz dertlere yapışmayı bir meziyet sanmaktasınız. Orada kurban bilinci vardır. Orada boşluğa düşmemek için yapıştığınız ego benlikler vardır. Bunu fark etmek önemlidir. Bir de kurtarıcı olmaya çalışırsanız aynı şey geçerlidir. Kurtarıcı kimlik, kendinizde görmediğiniz boşluğu başkalarında görme eğilimidir. Ben senin hayatını kurtarayım, ben seni düzelteyim. Bu en önemli illüzyonlardan biridir. Kimse kurtarıcı değildir. Her yerde, herkeste, her yoğunlukta varsınız. Gördüğünüz sizsiniz. Acıdığınız, üzüldüğünüz insanlarda varsınız. Sadece bunun farkında değilsiniz. Nerede bir yargı varsa orada çözülmemiş enerjiler vardır. Allah der ki, hak et ve yaşa. Yaşayan ve yaşatılan dünyaların kesiştiği anlardayız. Yaşatılan yüreğindeki şer ise şüphesiz ki şer yaratansın sen. Karanlıkların girdaplarında yaşatılan dünyalar vardır. Orada hırs, nefret ve korku varsa ışık sınırlanır. Geçiş mümkün olmaz. Yeni düzende şerri hayra dönüştürmek, nefes gücü ve yürek ilmiyle olacaktır. Yürek ilmiyle bütünde bir olup büyük kötülükleri önlemek büyük sorumluluktur. Ve yıl 25, 2025. Toplam 9 eder. 9 bitiş, canlı bir yaşama geçiş. Yükler hafifliyor ve sizler dara düşenleri de kucaklamaya başlamaktasınız. Etki alanınıza girenler var. Onlar kendini çaresiz hissedenler, ışıksız hissedenler, önlerini göremeyenler, korku ve kaygı içinde hissedenler. Onları da kucaklamaktayız. Virüsler. Virüslerin altında yatan en temel sebep korkudur. Korku yaymaya çalışıyorlar. Canlar, korku yok. Biyolojinizde aşıyı nötrleyecek, aşının yan etkilerini nötrleyecek bilgelik mevcut. Ama siz korkarsanız biyolojiniz buna tepki verir. Çatışma yaşar. Dünyanın kadersel planında olanlarla ilgili direnç göstermeyin. Onları kabul edin, kabullenmenin gücünü yaşayın. Ve deyin ki, bedenimdeyim, canlıyım. Hücrelerim her daim diri bir ışık olarak parlamakta. Yaşlanma sürecini durdurdum. Bağışıklık sistemim güçlü ve dışarıda bir tehlike yok.
Çünkü ben o virüslerle de uyumluyum. Onları bir tehdit olarak görmüyorum. Hücrelerim de görmüyor. Ben onlarla uyumluyum. Evet, bu bilgileri, okuduklarımı gözleriniz kapalı halde derinleşerek, içsel olarak derinleşerek dinlerseniz bu öz bilgileri çok daha yoğun absorbe eder, içselleştirirsiniz. Bu notu da iletmiş olayım. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.